Dur bakayım. Spawn oldu mu? Hop. Şu spawn oldu mu? Al bakayım. Al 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 al.
Oha ya! Oha! Vay babayın!
Al al. Ay. <laughs> Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Bedwars'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Shader'la devam ediyoruz arkadaşlar Bedwars'larımıza. Hadi bakalım, çok güzel bir shader verdi bana Emircan kardeşim ve o shader'la güzel güzel oynayalım istiyorum. Ve birazcık da geç kaldık galiba. Yukarı doğru yükselelim hemen kardeşler. Bu arada like, abone, bildirim, muhteşem üçlüsünü yapmayı lütfen unutmayalım. 100.000'e doğru adım adım ilerliyoruz. Cansınız, iyi ki varsınız. Selamünaleyküm kankam, ne yapıyorsun? Şöyle bir sana vursak mı?
Bu nedir lan?
Heh, tamamdır, düştün. <laughs> Son anda düştün, iyi güzel oldu. Ben bir an düşmeyeceksin sandım da. Burada ne var? Bir tane tahta falan mı var? Yok, tahta falan yok. Vallahi iyi, güzel. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Oy, oy. Güzel bitirişler kardeş, bunlar iyi bitirişler. Hemen şuradan bunu alalım ve hemen yan tarafa gidelim. Buradan ateş topu, ateş topu dedik. Şöyle yaptık. Ateş topunu da buradan 2'ye aldık. Harika bir şekilde ilerliyoruz kardeşlerim. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Umarım eğleniyorsunuzdur. Hadi bakalım, hızlı bir şekilde yan tarafa doğru bir gidiyoruz. Ve shader'ımız çok tatlı böyle. İnsanın gözünü yormayan ve tatlış tatlış tam kıvamında bir shader denir yani böyle. Öyle bazı çok karanlık yapıyor falan. Bu iyi. Hatta şöyle de göstereyim. İsmini de göstereyim, siz de görün arkadaşlar. Şöyle video ayarları, gölgelendiriciler. Burada işte Shaders Basic Pack falan filan. O çok güzel abi. Hadi şimdi hemen mid'e gitmeliyiz. Mid'e almalıyız ve ondan sonra devam. Yargı şova devam kardeşim. Let's go. Hemen keskinlikleri basalım. Ondan sonra mid'e doğru gidelim. Bas oğlum keskinliği. Gel oğlum buradan bu. Oy bir dakika. Şunları al. Bunu al. Bunları da al. Of, çok iyi oldu. Şimdi toplayacağız midi. Ama diğerleri almasın. O ne lan, orada bir tane cıbıl birini gördüm ben. Sessiz birini gördüm. Oo dur. O zaman Denox kırmızıyı kestiğine göre Denox'un win efekti veya adam kesme efekti olabilir ha o. Arkadaşlar bu haritayı hatırlıyor musunuz? İlker'in Proximity videosunda oynamıştık bu haritayı. Hoppa. İlker'in Proximity videosu da çok güzel olmuştu arkadaşlar. Hadi bakalım. Like, abone, bildirim, muhteşem üçlü yapmayı unutmayalım. Buradan gelen hemen bu 8 tane emerald'ı alıyoruz. Ondan sonra dönüyoruz base'imize. Çok güzel oldu. Aa. Aa. Dur o zaman şuradan biz dönelim. <laughs> Dur dur dönelim dur. Haydi. Neden böyle yaptın ya? Bloklar. Oy dur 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 dur. Sakin ol lan, sakin ol oğlum. Sen al şunu. Evet. İşte bu be. Abi zeka, disiplin, deneyim, at.
Ana bloklarım varmış lan daha benim. <laughs> Olsun. Birazcık alıp öyle gideyim bir de. Ondan sonra devam ederiz. Hadi bir koruma falan basalım. Mavi bizi darlamaya devam edecek. Şuradan sağdan sağdan gelecek bize. Hadi kardeşlerim uçalım. Diamondları alalım. Shader'la da şöyle güzel bir oynayalım. Oo, daha böyle bilgisayarı yoran böyle bayağı bir sağlam shader'larla da oynayacağım, merak etmeyin. 512x'lik texture pack'lerle falan da filan da oynayacağım. Daha da baksana Minecraft'ın ileri tarafları gölgeli gölgeli. Daha o gölgeyi bile ayarlamadım arkadaşlar. Şu ileri tarafları da görüyorsunuz gölgeyi. Al abi topla buraları. Topla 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 topla. İşte bu kadar, harika be. Hop işte bu, indik. O mavi arkamızdan gelirse ondan kaçmak lazım. Çünkü buralara gelirse bizi bayağı bir yorar. Kaç saniye var? 5 saniye. Mavi var. Ben varım. Beyaz var ve açık mavi var. Ulan ne yapacağız biz şimdi? O koyu mavi bizi birazcık sinirli. Birazcık agresif bize karşı. Hop arkamızdan geliyor mu? Gelmiyor. Çok iyi. Sağımızdan solumuzdan geliyor mu? Gelmiyor. O da iyi. Bayağı güzel oldu. Biz seninle uğraşmak zorunda mıyız yahu? Sevgili mavi. Sürekli bize gelip gelip duruyorsun. Niye böyle yapıyorsun? Biz sana ne yaptık? Al oğlum şurayı. Arkadan gelen de yok. Çok güzel. Setimizi aldık. Biraz da bundan aldık. Dur. Ateş topu alacağız mı? Tabii ki de alacağız. Bundan da al. Bundan da getir. Bundan da getir. Oo misler gibi olduk vallahi. Şimdi dostlar nerede o reis? Nerede o reis? Gelelim onu bir bulalım hemen. O, bir dakika. Heh, şuradan da hemen bir koruma ikimiz için malzeme toplamamız lazım. Arkadaşlar vallahi bayağı sağlam bir maç olacak. Çünkü o mavi bizi bayağı bir yoruyor. Üzüyor bizi. Üzüyor. Kaç tane? 4 tane mi oldu? Oh harika. Şimdi koruma 2 yapıyoruz. Bir de Diamond seti zaten koruma 2. Mükemmel. 2 tane Ender Pearl'ümüz var. Umarım tutturabiliriz. Çünkü Hypixel'de Ender Pearl'le aşağı düştüğün anda anında ölüyorsun. Öyle çıt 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 canın gitmiyor. Anında böyle mefta oluyorsun kardeşim. Nereye gidiyorsun sen? Nereye? Nereye gidiyorsun? Nereye? Dur bir dakika.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Bum! İşte bu kadar be. Huhu, 6 tane daha toplamış. Harika be. İşte bu. Abi mavi bizi darlıyor marlıyordu ama güzel bu işin içinden çıktık. Tatlı oldu bizim için. Dostlarım eğleniyor musunuz? Keyfiniz yerinde mi? Aa aşağıda bedler var bakın. O bedleri hatırlayanlar var mı? O aşağıdaki bedlere inmiştik biz. Oo ne oluyor lan? Şuraya bir atalım. Al. Bunu mu yapmaya çalışıyordun? Enteresansınız gerçekten. <laughs> Enteresansınız gerçekten. Bunu mu yapmaya çalışıyordunuz sabahtan beri? He? He? Ne yapıyorsun sen? Beyaz bizi darlayacak, sağdan soldan vuracak falan bir şeyler yapacak. Biz tabii ki de beyaza şöyle sağlam bir şekilde gideceğiz. Ne oldu? 8 oldu. İşte bu. Koruma 3. Diamond set koruma 3'ümüzü de alıyoruz. Ondan sonra dalıyoruz abi. Hiç affetmek yok. Ha gördüm. Yey. Sakin ol. Hoba. Yey sakin ol. Sakin. Sakin sakin. Sakin lan. Hoba. Şunu getir. Bunu getir.
Yay. Ne haber?
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin.
Bum. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al. Ateş topuyla alırık adamı. Kaç kilim var benim? Of, 7 kille birinciyiz ha chat. Harbiden aktık. İkinci partla kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili dostlarım ve sevgili kardeşlerim. İlk partta çok net güzel bir galibiyet aldık. Hypixel'dekileri dar ettik abi buraya. Hadi bakalım şimdi uçuyoruz yan tarafa doğru, komşumuza doğru. Şöyle böyle böyle. Ay yanlışından aldım, neyse sıkıntı yok. Hemen buradan bir tane altın elma. Ondan sonra bayağı da blok almam lazım. Heh, şöyle de bir blok aldık. Bir sürü de güzel oldu. Şimdi ne yapıyorsun komşu? Oha! Vallahi terakotayla falan kapatmaya başlamış bile. İlk partta söylediğim gibi like, abone, bildirim muhteşem üçlü yaparsanız çok mutlu olurum. Ve videolarımızı izleyenlerin %40'ı izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar sevgili kardeşlerim. Siz abone olursanız çok mutlu olurum gerçekten. Hobalay hobalay hobalay. Ne yapıyorsun lan sen? Sen ne yapıyorsun? Oha! Oha! Ne yapıyorsun oğlum? O ne lan? O ne lan öyle? Ne yapıyorsun sen? Kendine gel. Dur bakayım. Spawn oldu mu? Hop. Şimdi spawn oldu mu? Al bakayım. Al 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 al.
Oha ya! Oha! Vay babayın!
Al al. Ay. <laughs> Omen tanrım. <laughs> Çok iyi oldu be. Arkadaşlar burada midi toplamak birazcık işkence. Onu baştan size söyleyeyim. Yani burada midi toplarken ulan oraya gittik, buraya gittik, şuraya gittik mevzuları çok olacak. En son o kadar gitmezsen ekmek yok abi. Gerçekten. Aa bir tane aa. Kim almış? Yeşil almış o zaman burayı. Burayı almadık. Burayı alacağız. Oo vallahi güzel. Şimdi bak. Buradaki emerald'ları toplayalım. Emerald'ları aldıktan sonra şurada ileride diamond'lar var. Onları da alırız. Oo. Abi baksana midi toplayayım derken bildiğim bütün haritayı turladık. 800 kilometre boyunca yol yaptık. Arkadaşlar şuradan bir diğer base'e sığınsam tatlı olur mu? Deneyeceğiz, bakacağız. Hop. Hop şöyle. Pembeye buradan sığınabilir miyiz? Yok sığınabiliriz. O çok güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Pembe gitmiş ya. Cici olmuş ya. Şimdi buradan pembeye sığınırız. Aa gri de var orada. Çok iyi. Aa bizim korumamız falan da olacak. Çok güzel. 11 tane aldık. Koruma 2 artı keskinlikle başlıyoruz valla. Bum. Bum bum. 2 tane koruma. Şimdi buradan gel. Şunu aldın. Bunu aldın. Ender Pearl almadık ya, neyse. Hadi canımız sağ olsun Ender Pearl'le. Artık bu sefer ihtiyacımız yok dedik. Almadık ama pişman olacağız. Onu baştan söyleyeyim bak. Ender Pearl'ü neden almadın? Eşudayım. Birazdan göreceğim neden almadım. <laughs> Pişman olacağız. Çok kötü pişman olacağız Ender Pearl'ü almadığımız için. Bakın şimdi bum. Bum. O da gitti. Yes. <laughs> Aynı anda. <laughs> Onun da canı sıkıldı. Benim de canım sıkıldı şu anda gerçekten.
Evet. Kaçacak o. Bayağı bir dolana dolana ay dolana taktiğiyle oynayacak. Bir tek Aqua kalmış. Aqua'yı da gider kırarız abi. Sıkıntı yok. Ama öncelikle böyle bir etrafımıza dikkatli bakmamız lazım. Aqua'yı öyle bir almamız lazım ki. Şöyle Aqua diyecek ki ulan nereden geldi bu acaba falan diyecek. Tamam mı? Bak. İki tane şuradan Emerald'ı al. Ondan sonra Diamond'ları topla. Maviyi nerede görebilirim ben? Aa evet. Dur dur maviyi kırayım ben ya şuradan. Gidemem hemen maviyi kırayım bak. Buradan pıt. Nerede lan o? Aa şurası. <laughs> Gelme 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 gelme. Oh be gelmedi vallahi. Çok güzel oldu. Hemen buradan geldim. Çıt. Harika. Hemen geldik buradan. Koruma 3. Mükemmel. Rakibin yerini bir hemen spotlayalım. Ayran içtik. Ayrı mı düştük kardeş? O ne uzaklıkmış bize. Niye öyle tavır aldın? Yay. Hadi bakalım şimdi kardeşler. Buradan bir mide gidelim ve son rakibimizi bir avlamaya çalışalım. Ulan hala Ender Pearl'üm yok benim değil mi? Öyle rahat rahat yoldan koşmayayım ben en iyisi. Böyle olmaz çünkü. Dur. Bir dakika. Ben de içiyorum gel. Gel gel ben de içiyorum gel. Gel ben de içiyorum gel. Gel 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 buyur. Oha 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 oha. Hop. Yes. İşte bu. Hop. Atladım. Hop. Hop. Bum. Hop bum. İşte bu neredesin? Öldün mü? Öldün mü?
Nerede?
Gittin mi? Nerede bu? Hayır nerede bu?
Buradayım.
Ha burada. Gel burada. Gel bakayım. Hoba. Uy, işte bu be. Abi. Efsane iki galibiyet. Huh, harikaydı. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, şu yaprakların dalgalanışını görüyorsunuz değil mi? Ne kadar tatlı, ne kadar hoşdur. Yo. Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Like, abone, bildirim. Muhteşem üçlü yaparsanız 100.000 dolar ilerleriz. Bye bye.